Bizimki de gidik yaz.
Bizimkide de harbi sıkıntı var amına koyayım.
Adamların odaları sildik ya.
Bir, bir saniye, Kadir bir saniye.
Gelmezler bir daha da. Gelmezler bir daha da ya.
Geliyorum bir saniye.
Ben bir çay alıp geliyorum o zaman ya.
Kutular nasıl atılacak?
Ton atın. Ben bir çay alıp geliyorum. Doğru sen yokken V S attık bu arada ya.
Gol attı aferin.
Oğlum kim konuşuyor amına koyayım?
Abi Okan sikeceğim Okan.
Oğlum bizim evin içinde konuşuyor.
Niye bizde hep niye benim getirdiğim adamlardan çıkıyor sorun ya.
Abi kafayı yiyeceğim abi ya.
Abi attık Okan'ı A F K ya. Akademiden akademiye gelsin abi. Genes'te ne işi var bu adamın burada ya?
Abi dört çarp okey.
Usame Ladin kim oğlum bunlar beni partiye aldı ya.
<laughs> Mehmet, Mehmetler şeyden pek atıyor. Lobiden pek atıyor ama.
Kanka,
Kanka bu T S ne oluyor ya?
Ben attım seni aşağıya. Ses geliyordu mikrofondan.
Pardon. Kanka sen ben aşağı attın geldim, ben aynı odada gözüküyordum. Konuşuyorum konuşuyorum ses gitmiyor.
Okan ayıp amına koyayım ya. Bu kadar da komut şey yapma ya amına koyayım. Ses açmışsın gitmişsin.
Kanka Mehmetler çok ayrı kalamadı.
Mola verdik.
Mehmetler lobide mi pek atıyor amına koyayım az önce? <laughs> Hepsi lobideydi.
Oğlum adamların odayı silmiş.
Bitti benim işim.
Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Abi sildik ne yapalım
Çalabilir
Abi Doğuş'a sormamız lazım. Doğuş hazırsa biz hazırız. Doğuş Bey.
Daima.
Daima.
Oha.
V S çekiyorum o zaman. Kimi istiyorsun V S?
Server'ı.
Tamam gel.
Safariklere yazayım mı hadi V S'de?
Safariklere mi?
C R yap kanka ya.
Doğuş V S on server.
C R yapalım abi,
Tamam da oğlum hemen C R yapalım. Mal mısınız ya?
Bir şey yok ya.
Yeni kutu gelmiş.
İnanılmaz. İnanılmaz abi.
C'R'ye bak.
Bu kadar da korkmayın oğlum bu adamlardan ya.
Abi, Abi sekiz altıyı çekmiyorsa ben V S M S girmem ya.
seksene abi.
Ama ben ne ara sekiz oldum lan?
Al işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum ben sabit dördüm.
Seni sekiz aldım.
Rezalet parti.
Partiden attılar oğlum. Bu nasıl bir parti amına?
Ozan altta kim var sende?
Jesse Crusher.
Crusher.
Crush.
Atros yok.
Atros.
Yok ya.
Yok ya.
Oğlum nereye geliyor? altmış olduğun yerden hazır. Vur. beşte atsana olduğun yerden. Kafana yetmiş. Vur. Ölecekler. Abi nasıl ölmüyor altmışa bunlar? altmışa ölmesi lazım amına koyayım ya. Çok mu abartıyorsun? yetmiş mi atmak lazımmış. Devam et kanka. Swarovski nerede?
Yok, kesemedik ama.
Tepede. Tepende. Açılarak koş tepene. yetmiş var mı?
Geldi.
Dönüyor. Döndü.
yetmiş yaklaş vur. Kafana da altmış çevirsene direkt. Körler. Rahatta kal. Aynen.
Bak topluyor lan bir de utanmadan.
Gel girelim.
Abi tam paketle kazanmasın ya.
R kart. Impatience. yetmiş vur kafana. altmışa vursana. beş vur. Sana bakıyordum farm paketi amına koyayım. Her şey ikinci solda gel solda.
Alamadım, alamadım.
Sol meş. B bir meş.
Evet evet. Geri gelsene. Dön beşler otuz üç. Vur. Monument altmış vuracağım. Monument'e yaklaş altmış. Vur. Sağ yürü. Sağ. Vur. Koş bir daha vur yere yetmiş. Vur. Bak bana vur. Mustaf. Vur. Stop stop stop. Z'ye bas tekle bir tane. Dön şimdi adamların gate'e. yetmiş. beş kırk beş hazır. Vur. Olduğu yerden yanda vursana oraya. yetmiş. Vur. Gel geri sonra. Oh my godness. Blink'e bak. Ananı sikeyim. M S farkı.
Orada Atrus pilotları kesemedik mi?
Yok, Mage Mele vurdu ya kafamıza orada.
Bir, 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 bir.
Yürü kanka karşıya altmış. Vur. Adım at vur yere yetmiş yaklaş. beş vur. Arkasına koş yetmiş. Sağın gelecek bak devam et. Sağ birliğe vur. Gel geri. Gel. Gel. Buff alıyorlar herhalde amına. Devas tekte. Koş bir tane yere altmış yaklaş. Hazır. Vur. Dön geri. Ananı sikeyim.
Bir erken mi o?
Oğlum lavuklar sana tek attı amına.
Kanka ben de ölmeyeyim ama ya. Gelsene sağdan. Okçu da vurmasın ya. Koş bir daha. Çiftle. Sollu altmış birliğe vur. Adım at yere bir altmış daha yaklaş. Vur. Arkasına sağ yetmiş vur. on yetmiş vur. kırk beş vur çabuk.
Full
Helal lan size. Amına ke.
Lan!
Aldı. Çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Başımıza kim bela etti lan?
Al burada bekle. Koş bir tane yere altmış. Hazır bas. Vur. beşte atsana işte. Arkasına koş yetmiş işte. Solu vur. Gel geri. Dön stop'ını. Birliği vur hemen.
Kitim, kitim, dikkat.
Birliğe vur hemen.
Kitim.
Kır elini. Birliğe vur. Birliğe vur. Sadece geri gel sonra meç vurdu. Olmadı. Dediğim gibi.
Arkada setim nerede benim? Bulamıyorum ya. D R yiyorum bir de.
Ozan.
Kanka şeydedir. İndedir. İnde inde.
Bekleyin abi. Arkana sesi yok amına koyayım.
Akara mı?
Arkana arkana. Arkayım.
Abi Potit üstünü giymemiş yine ya.
R.
Oğlum bak beni Araf'a sokmayın, ikide bir bakıyorum üstüme.
Oğlum devam ya.
Hmm, ben...
<laughs> Giymişimler.
Devam.
Ha?
Devam. Yan çarda kaldı büyük ihtimalle.
Hı?
Kanka.
Ozan, Ozan trolledi yine ya.
Hı?
<clears throat> Buldun mu?
Abi adam çalınmış diyor ya.
Yan çarda büyük ihtimal.
Devam hadi.
Kim diyor ya? Alo.
Alo.
Hadi. Ha, hazır mısın?
Kadir vakit kazanıyor, sigara sarıyor.
B iki hazır.
Harbiden ya.
Geç B ikiye, kafana stop oyna. Ölmeyin bak, lütfen ölmeyin. Sola koş bahçeye. Monumente. Neredeler? Birli. Yok, bu da bizde. Birli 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 birli. yetmiş yaklaş. Hazır. Açılarak koş. Vur. Kafanı altmış çevir. Çevirme altmış ölecekler. Koş sen devam et. altmış ileri. kırk beş vur kırk beş. Yan da vur buraya. Bahçeye altmış koşacağız. Koş bahçeye altmış. Yaklaş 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 yaklaş. Hazır. Vur.
Mele.
Açıl. yetmiş. Vur kafana. Ben stopla kafana. Sil sil sil. Abi Doğuş'un sesi ne olmuş ya? Polis mi yakaladı seni?
Ne olmuş?
Ne yaptın amına koyayım?
Ben, ben D C'ye kaçacağım, görüşürüz.
Abi görüşürüz Ertan abi. Allah versin.
Görüşürüz abi.
Bahçeye kırk beş. Vur. Bizde hepsi. Arkasına koş altmış. Vur.
User left your channel.
Bas soldan yürü benimle.
Değil.
Sola yetmiş.
Ah.
Vur. beş at. Sağ vuracak bizimkiler.
Abi sağ mı sola mı artık ya?
Sağ bizimkiler vuracak zaten kanka. Gel benimle.
Ne bileyim abi öyle bir komut geldi senin dışında da.
Ne bileyim ya. Price oynayınca böyle oluyor sanırım. altmış vur. Arkasına koş vur yere kırk beş devam et. Stoplara geç. Geç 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 geç. yetmişe koşun. Devam et yetmiş. Stop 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 stop. Devam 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 devam. Evet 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 evet. Dön şimdi sağa. yetmiş. Hazır. Vur. Ma. Aç bekle iki. Stop. Dedi. Dön dön monumente dön ya. Tezgah Cöre sponsorluğunda human basıp. Sola yetmiş.
Sol.
beş tat. Bahçe yapmış.
Ne yapıyor lan bunlar?
Vur. Ma. Kafana vur. Ma. Vur. Size bas sekte bir tane. Alfa Kuriva Ertan abi kolay gelsin.
Ne yapıyor lan onlar?
Yürü, yürü. Devam et karşıya yetmiş. Sağdan sağdan gelsene. Sağlı sağlı. Bizim B ikiye doğru koşsana yavaştan. Tozunu bas kanka, devam et. Şimdi bas burada. Sol okçudan altmış. Vur. Sonra bizim B iki yok. Oğlum her yer Karus ki beş tane mage parti var. altmış birliğe. Yaklaş. Hazır.
Vur. Kafanda yetmiş çevirsene. Çevirme. Koş üstüne yetmiş vur. Adım at vur yere kırk beş. Aldım gördüm ben, devam et. Restoresiye koş. Devam et. kırk beş yukarı. Vur. Yanda vursana yukarı. Koş bir daha vur yere. Devam et kanka. altmış. Vur. Vur yere devam. Staplayarak koş. Kafanı staplayarak koş. Staplayarak koş. Devam et ileri koş. yetmiş. Hazır. Vur. Adım at bir daha vur yere. Devam et. Hadi oğlum düşürün artık amına koyayım adamları. Öldük. Stop. Al beni. Stop'a gir soldan.
Aldım.
Restore sil. Seri restore sil. Öldürtme. Aldım iki.
Beni al, beni al, beni al.
Artı düştü kanka tamam.
Sıyır sıyır sıyır.
Var.
Olmaz.
Ben bir, bir atsana monumente.
Nasıl şey olur?
Yap kanka. Ben öleceğim sonra alırsın beni.
Aldım sen.
üç. Hızlı yap. Koridora vuracağız. dört.
Burada.
Koridora yetmiş. Vur. altmışa çevir. beşte vursana. Vur. Ona düşecek.
Fatih almadım.
Öller öller.
Al beni. Beni al. Beni al.
Aldım aldım.
altıyı da al. Geri gel stopları.
Aldım altıyı.
Fazla gitme bak. İleri geri. ileri geri. Fır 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 fır. Yukarı bir kere attım. Saniye kazandım. yetmiş gelince söyle. Kaç saniye? dört, üç, iki, yetmiş.
İki.
Hazır. Vur. on K. altmışa çevir. Meşleri doğru uzat. Abi ben niye ölüp duruyorum ya?
Kanka yetmişim ya.
Mele.
Doğru sen bir takıları tak olmadı ya.
yetmişim düşüyor, ölüyorum kanka ya.
Kanka her şey takılı amına koyayım. Daha ne takayım? on iki K canım var ya. Aldım üçü.
Adamlar kafamıza vuruyor.
Aşağı düşsene. Aşağı doğru gel bir.
Var orada.
Allah Allah. Alacağım şimdi sekiz. Şu kafanı stabla şunları.
Ay aman koyayım.
Stabla şunları. Restore sil.
Mele getiriyor.
Dört. Dört.
Atsana Tom. Atsana kanka.
Bahsedeyim al dersen alırım Kadir.
Var yok dedi.
Hayır hayır. B ikiye geç.
Ben alacağım.
Oğlum adam B ikiye aldı. Ne yaptınız amına koyayım?
Torna çektim ya. Ölmesin ya.
Ne lazım? Atlas Yöte. Şu Atlas'ı keselim karşıdaki. Teklesene onu. Allah Allah. Ne oldu ya? Riyota var mı? Önüne altmış. Vur. Kafanı yetmiş çevir. Sağdan gel benimle kanka. Devam et tepeye. Soldan gel. Soldan gel. Bu tepe ne amına hepsi karus bacını sikeyim. Kafa geç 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 geç. beş vursana şunlara. Attık kase. Tepen vur Donka. Bizdenmiş. Gel soldan. Bahçeye koş kanka. Bahçeye doğru devam et. Monument'e geliyor.
Riyot var.
Evet evet. Monument'e koşacaksın. Devam et düz. Dön Monument'e. Çiftle altmış. Vur. beş at bir tane. Arkasından koş altmış bir tane daha hazır. Vur. Hayır geriye geriye. Mage vurdu. Dön Monument'e yetmiş. Vur. Ma sağ kafana. Birliğe. Vur. Öteyi keselim. Bahçeye gelsene.
Adamda roket göğüslük vardı lan. Var yok.
Hyper'ına basmış ya yanlışlıkla.
Ya bizim adam burada bak.
Nasıl?
Apo.
Ay.
Kuryan vardı ya sabahki.
Riot lan. Çeksene de Riot'u Muhammed. Alt toptaydı onlar. Mortal Game.
Jewel of Tint.
Gold Box.
Benim bir tane eksik lan.
Gold Box.
Bir tane kim eksik?
Benim Liot, Liot eksik bir tane ya.
Arkada Riot. Gel bakayım. Nerede Riot? Bak var.
Nerede nerede kaçırdım ben onu? Var ileride var gel.
Karşıda var lan şuraya bak.
Gel gel.
Şu ilerideki Riot'u alın hızlı.
Onları be.
Sonra da Atlas'ı kesin. Ya da kesmeyin Atlas'ı. Siklet. İleride ırk var. Gel bana W S seri. Seri seri tozunu bas. Önüne altmış. Vur. beş at bir tane olduğun yerde. yetmiş. Vur kafana güzel blok. Geri gel sonra staplayarak geri gel. Arkası ırk var. Geri gel. Durma durma. Restore gel. Doğuş taşıyacağım ben.
Seni, seni aynen.
Taşıdım ben doğuş. Devam et.
İyi aldım.
Al çok iyi on.
Durma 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 durma. Ve dön şimdi bahçeden gel. Bahçeden gel. Yürü yürü altmış. Z bas tekte bir tane. Sonra sollu çıkıyor. Soldan çık bana gel. Ölecek o. Devam et. Siktir et. altmış. Geri gel. Kafana yetmiş. Vur. altmışa çevir kafana. Sağlı bahçeye kırk beş. Vur. Yan da vur. Encir varsa bas.
Aldım ben abi.
Encir varsa bas. Yapıyorum ben tabii. Devam et. Evet.
Daha yeni düş.
Aldım da hoş.
beşi alamadım. biri aldım.
Bir aldım.
Aldım. Aldım beşi ben.
Z bas tekte bir tane. Soldan gel bana. Soldan yürüt. Şuraya kes.
<coughs>
Devam et. Sür kanka ileri.
Y T iki değil mi Kerem?
Yok onun bir şu an. Sol meci altmış. Vur. beş at olduğun yerden. Atla koş seni. Sağa yetmiş okçuya. Vur. Sol mece kırk beş dön bir daha hazır. Vur. Yanda vursana. Restore sil.
Yedim ananı bacı.
otuz üç adam hakim. Gel geri. Sil restore. Bu kim? Volkili. Koş ileri altmış G T. Vur. Vurduğu yere koş birader. Alırız.
Bahçe vurdu ya. Biraz esnek kaldım bir de.
B dört hazır. Geç B dörde kanka. Yürü direkt. İç içe koş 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 koş. Tozunu bas. Çiftle. altmış. Vur. Adım atladığın yere bir altmışlar. Devam et hazır. Vur. Koş bir daha devam et. Sağ aşağına yetmiş çapraz. Vur. beşte uzatsana buraya. Gel tepeye çık bende bir tur. Soldan soldan gelsene.
Devam et. Kafana Z stop var. Arkasına koşuyorum. Koş arkasına altmış. Vur. kırk beş atsana. kırk beş yok. Koş sana yetmiş. Devam et. C C'yi aldım ben. Devam et yetmiş. Vur. kırk beş at kanka. Ananı sikim ne oluyor lan? Aldım üçü say bekle.
yedi tane seksen yedi.
dört.
yedi.
Al burada bekle. Geri gel bir tur. Geri gel, geri gel, geri gel, geri. Bekle burada. Koş şimdi devam et. yetmiş. Evet arkasına koş. Kafana yetmiş vur. Arkasına adım at altmış. Ortaya. Vur. Kafana Z stop oynasana. Gel arkana. Gel şöyle kes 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 kes.
Aldım yedi.
D B'liyim. Stop stop stop.
Aldım altı.
Z bas tekte bir tane. Geri gel sonra. Geri gel geri gel geri gel geri. Dön kırk beş. Vur. Yanda vur oldun ya da. Z bas tekte sonra arkasına koşuyorsun. Koş arkasına altmış.
Aldım ben Priest'e.
Solu solu devam et. Yok iptal. Kafanı şunu kessene. Geri gel. Bekle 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 bekle. Bekle gate kalabalık eşek. Biraz daha adım at. Bekle burada. yetmişten aç. Hazır iki. Kes bir daha. Hazır yetmiş. Vur. kırk beş atsana. altmışını aç bekle. Sollu. Yaklaş. Vur. Dön sağdan ben de gel kanka. Kodum kuryanına bak gitmeden şaka yaptı bana ya.
Ufaktan Atros'u da keselim.
Yapış. Gel gidelim. Gate aç yetmiş hazır. Vur. Sağdan devam et benden. Gate altmış vur. kırk beş atsana. Sağdan devam et kanka. Koş. Bahçeye doğru devam et. Mele geliyor. Gel bu mele. Direkt kör attım. Direkt stop'a koşsana ileri. Direkt birden başla soldakinden. Price'tan başla. Price'tan başla. Kırdım ben elle bunu. yetmiş. Vur kafana. altmışa çevirsene. Devam et. Devam et.
Alacağım ben seni.
Yok, kalktım. Resmen kalktım. Amına koyacağım bunları. Para çok.
Gördüm.
Yayın açtık bu hafta. Kafana Z staff körüm. Görmüyorum. Hellboys'u kessene. Price'ı kes. Açılarak açılarak. Yere vuracak. on K. yetmiş. Geldiği gibi söylesene. Stop'a devam et. Oksijen.
Daha var daha var daha var.
yetmiş. Hazır. İleri koş koş koş.
Geldi.
Tamam, koş ileri yetmiş. Vur. Kafanda altmış at. Devam et sonra burada yere koş kanka. Atlas sağda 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 gel gel gel.
Anti A F K çok iyi olmuş ya bu arada.
Benim bir, bir liyot fazlam var haberin olsun.
Bahçede bir tane var mı?
Bir harbi çok iyi oldu bu ya. Serverda yapılmış en güzel güncelleme bu bence.
Bahçede Riot var bir tane.
Harbi süper güncelleme ya.
Bahçede Riot var ha.
Ana ama.
Evet abi.
Oha ne yapıyor bu?
Nereden çıktı lan o?
Abi sen nesin ya amına koyayım. Gel W.
Bekir. Bekir'den misin?
Biz bana A F K. Sağdan gel kanka.
Afiyet olsun Doğuş.
Bir tane kanka rolü sorular.
Yemek yiyor ya.
<laughs> Kafana yetmiş.
E kapı.
Ma stoplasana şunu. Şunu da stopla.
Merdo ile ben ya. Baksana bro P.
Gel devam et.
Sağ tepene çık altmış. Vur. beş at bir tane olduğun yerde. Arkasına koş yetmiş. Çiftini bas. Devam et kanka hazır. Vur. Adım at vurduğun yere bir yetmiş daha yaklaş. Vur. Dön geri.
Ice Elemental Stone.
Oy, drop'un da böyleyse.
Direkt çöp kovasına atıldı abi.
Yenur.
Rioto'ya çektim. Yok gerek yok Rioto'ya pardon. üçe geçti mi herkes?
O kadar.
Geçti.
Evet evet.
Yok ben daha geçemedim.
Geçti geçti.
üç kill var.
Tamam gel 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 gel. Devam et. altmış sağlı gel yetmiş yetmiş hazır. Vur. Kafanda altmış atsana. Hele ağlıyor. Mageler diyor tek atıyor amına ki. Aa diyor. Aa.
Geçtim ben de üç, haberin olsun kanka.
Aa. kırk beş yaklaş bahçeye. Vur. Bir anda vursana. Devam et vurduğun yere. Sağ tepeye çık altmış. Hazır.
Ne yanlış tercih ya.
Evet evet. Sağ tepeye yetmiş. Açılarak koş hazır. altmış altmış hazır. Tozunu bas. Vur. altmışa dönecekler. Koş bir daha yetmiş. Aman vur. beş çevir. Amına koyayım Mehmet korkuttu beni ya.
Mehmetler blokladı adamlar ama.
Gelsene geri. Onman itemleri ayarladı mı acaba ya? Yazdım Mehmet'e de. Önüne altmış. Hazır. Vur. Bir tane Z T kat kanka.
Sordum ben de para yokmuş basamamış ya.
Aa.
Allah Allah.
Devam et bahçeye yetmiş. Birliğe. Vur. Adım at bir daha vurun yere yaklaş. kırk beş.
Oğlum abi staff'a mı koşuyorsun ama?
Hazır. Vur. Sollu dön monument altmış yaklaş. Vur. Adım at vurduğun yere yetmiş yaklaş. Sağlı döndük bir daha. Yaklaş yetmiş. Vur. Dön sollu benimle bir daha gel. Birliğe birliğe yaklaş. Tozunu bas. altmış koş hazır. Vur. Burada yere koş kırk beş. Vur. Bir anda vursana direkt oraya. Adım at bir daha yetmiş yaklaş. Sollu. Birliğe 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 hazır. Vur.
Mele mele açıl. Sonra.
Açıl. Açıl. Kör attım bir tane varıyor amına koyayım.
Demiş lan pardon.
Bir tane varıyor amına koyayım. Dön adamları beş altmış koş. Hazır. Sağ vur. on K. Gel geri.
Hadi abi vurun.
Yok değilmiş tabii yedi yüz vurmuşum. Dön bir daha yetmiş yaklaş. Sola vur. Burada yere koş arkası ırk amına. Koş kırk beş yan hazır. Vur. Geri gel yan vurma geri gel sağ mecbur on K. Aldım yedi ben.
Aldım.
Dön beş altmış yaklaş. Şansını zorladı bunlar altmış.
Vur. Adım at vur nereye yetmiş yaklaş. Vur. kırk beşte atsana direkt. Restore istedikleri gelin. Dön şuna. Doğuşun mele dedi adam bu amına koyayım.
Üç.
üç aldım altıyı aldım.
Burada burada herkes.
Z bas tekle. Geri gel bir tur. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Gel. yetmiş gate hazır.
Açıl.
Kafana vur. Ma vur. Gel benimle. Çukur meyce koş. Çukurdalar altmış koş. Hazır. Yaklaş. Vur. Mayürü vur. kırk beşte atsana. Sağdan sağdan koş. Restore silerek devam et. yetmiş geliyor. Stoplara koş. Restore sil. At oğlum şu restore'yi siliyoruz amına
Aldım.
Attım bu arada, attım.
koyayım ya. Yemin ederim kendin silmiyorsun bak.
Sen geç sildin.
Kur'an çarpsın.
Bakalım mı?
Kanka atmıyorsun ki amına koyayım.
Attım.
Herkeste program var ya.
Bir attım, sildim, iki attım, sana gelmedi.
Gel soldan.
Ben daha hızlı siliyorum demek ki.
Galiba.
Hmm. Evet, çok ısırıyor herhalde.
Dön geri.
Yaşayanlar nasıl yaşıyor peki?
Çok kişi öldü ya. Çadırı iyi demek.
E P üç taktık ya kanka, biraz daha yaşa.
altmış koş arkasına. Hazır.
Burada da var ama.
Vur. Dön geri benimle. Kafana yetmiş. Vur. Gel monumente devam et. Lan sembolü çok iyi oldu ya.
Ne bu?
Ne var ki ben anlamadım ama.
Ben, şu an bomboş gözüküyor bende.
Play hard yazıyor kanka.
Biraz
Atos kesin. <laughs>
parti hard.
Buga girmiş bende.
Tam da yazamıyor gibi ama bir garip amına koyayım.
Yazamadı, yazamadı evet.
Çünkü biraz geniş olmuş.
Tamam bak.
Lay art gibi.
Boş ver. Gel bahçeye birliğe. yetmiş vursana direkt. altmışa çevir.
Yapıyor ya bu sporu, yemin ederim yapıyor.
beşte vursana direkt. Ölmedim ölmedim. Sıkıntı yok. on altı canım var. <laughs> Amına koyayım. Dur arkaya Atlos'a gel. Böyle de kanka çıldırıyordu şimdi bu orospu çocuğu ne yapıyor diyorlar benim hakkında da. Kusura bakmasınlar.
Bu kadar item yaptık. Meçken tek atıyor.
Abi adam s- elini düşürdü ya.
yetmiş kafana vur.
Ercüment, Ercüment atladı.
altmışa çevir. beşte vur.
Hı?
Eli kalkmadı adamın. Bildiğin dur dedim sikerim elini indir. Safaniklerinde Atlos'unu
Alamadım.
Olmaz. Arkadaşımız da ya.
geçmiş kanka.
Abi adamlar V S istiyor da doğuşu bulamadık ki atalım.
Ben bir aydır buradayım. V S denk gelmiyor. Kalktım V S oldu he.
Evet abi.
Vay be.
Aradım seni bulamadım ya.
Çektim Riot'u.
Doğuşum, seni aratmamaya özen gösterdim kardeşim.
İyi.
Eyvallah.
Gel ben de tepeye. Tepedeler. Koş. T'ye bassana, arkadakileri bekle. Bayağı sakat olanlar var. Koş ileri altmış. Ay hazır tepeye. Çiftle birliğe. Arkasına doğru bunun. altmış. Vur. Sen altmış atsan olduğun yerden. Arkasına koş bir daha yetmiş. Gate aç iki. Bakayım. Aşağı ırk var. Gel yanıma, yanıma gel. Soldan beşler düşüyor birli. Koş lan beşlere. Sollu solu koş yetmiş. Vur. beşte atsana. Gel geri. Bunların hepsinin düşmesi lazım. Niye düşüremiyoruz? Gel burada W yap bana. Gel gel.
Adamlar da sağlam demek ya.
Yok ya. Koş koş altmış koş. Vur. Oo, sizin eller böyleyse normalmiş ya. Pardon ben izlemedim. Gel tepeye. yetmiş tepene yaklaş. Vur. beş atsana buraya. Abi bu adam niye kaçıyor sürekli? sekiz bin yedi yüz canla nasıl yaşayabiliyor ya? Önün G T geri gel. Kafana altmış. Vur. Koş sen devam et.
O çarda artı iki Arcane set var ondan dışında.
Devam et. Arcane setten mi? yetmiş. Sağ aşağı birliğe. Vur. kırk beş at oraya.
Değil mi?
Ananı sikeyim. Wow unique item diyor. Ya Pontus Belt ne bacını sikeyim.
Immortal Game.
Bitmeyen var mı?
Ananı sikeyim ya.
Var.
Kaç ki?
beş kill.
Tamam aç gate'e bekle, kafana altmış. Bu arada şu an C R bitirecekler, drop alacak yüzde yüz. Kafana altmış. Vur.
Allah Allah hissettim mi?
Valla gel bende. İzle ve gör.
Kanka nasıl Pontus Belt gelir ya? Atsana bir ring amına koyayım ya. Para lazım.
Allah iyi olur zaten o. Bu yokluk.
Çok para lazım ya.
yetmiş G T vur. kırk beş at. İzle şimdi dropları. Hepsini çocuklar sevinecek.
Hayırlı olsun kanka.
Gold box.
Çok iyi.
Bob Marley.
Üç M kanka.
Ama güncellenmiş Goldbox kartı öyle dersen.
Bitti mi?
Bitmedi mi lan?
Bitti bitti.
Yok mu?
Hep yapıyor. Of ne bileyim
Bir şey yok.
At Tom.
oğlum.
At. Geç yan çara. Okan burada mı?
Mola, mola.
Okan'a poket at Okan.
Efendim?
Okan'a poket çıkacaksın.
Okan oynayacakmış ya.
Yeni, uya- yeni uyanmış galiba.
Ama zevk almışsın diye umuyorum. Belki devam edersin P K, belli olmaz.
Aa, yok yatacağım kanka.
Ha.
Çok keyif almış ya P K'da.
Çok keyif aldım.
Price'de çok keyif. O Price'de çıkmıyor, unutuyor amına koyayım. on ikiye bire kadar oturuyor, saatin geçtiğini anlamıyor.
Gel artık. Ya şunu
Ne, neyse ya. Drop alacak çara giriyorum artık ya.
Deniz'im.
Acı kıtlayan. Yok Bekir sen misin?
Ben kanka.
Deniz'im şunu arasana ya. Pokelium'daki cevap ver.
Abi arasana abi adam sen de ama bak Deniz'i böyle işler için
Fenerbahçe maçına da almam kesin.
Ben
kullanmayın ya. Deniz önemli bir insan.
Abi benim telefonumu böyle işlerle meşgul et.
Deniz önemli bir insan mı?
Ben böyle bir mage görmedim amına koyayım hayatım boyunca ya.
Arıyorum şimdi kanka. Mutfaktayım arıyorum.
Bizim kıl bizim şeyde mi?
Küfürü de bırakmış.
Grupta mı?
Mutfaktayım arıyorum. Yok değil.
Yok yok.
Tamam.
Oğlum Stuttgart maçında korner yok.
Ben de bir sigara içip geliyorum ben.
Okan var ya. Okan şimdi ana avrat sövüyordur bana.
otuz beş geçe gelin, otuz beş geçe.
otuz beş geçe buradayım başkan.
Ben de bir çay doldurup geliyorum.
Ben de bir çay alayım hatta ya. İşte. Sigara içip geleyim hemen.
Oğlum adam adını. Heh gel.
Alo.
Gel artık.
Okan.
Şey yapayım.
Okey atamıyorum.